Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle hem Hatice arkadaşımızın isteği üzerine hem de Baran <laughs> intikamı üzerine Baran'a ve Zeynep'e kışkırtma. Az önce bana kışkırtma yaptılar. Gitmiş saralya falan elini batırıp bok şekli bok belki taklidi yapıyor. Sonra bunu yedirdi bana. Hatta şuna da bakın ketçap döktü. İşte bunun öcünü alacağız ondan. Gelin bakalım. Acaba şimdi bizim kışkırtmamız ne olsa? Domates var ya arkadaşlar. Yok yok olamaz. Çay var mı? Çay var. Çay var. Yemekte kalmış. Çay beni kurtarır. Ben brownie tatlısını göstermez miyim? Bir de ona çekişiydi doğru ya. Yanlış yaptık. Şu suyunu dökelim sadece. Sırayla. Zeynep'in ve Baran'ın. Size ne yaptım? Baran ellerine avuçlarını yiyecek. Ay o ne? <laughs> Aynı anda yutacaksınız. Ağzınıza açın ve bekletin dişinizi. Beklet, bekle, bekle Zeynep. Bak, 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 Zeynep gel. <laughs> Dendi, dendi. Hadi git kuzu yapalım. Aşağı dem yedirdik. Sen bittin o zaman. Neredesin?
Ya Rabbim ya Resulullah.
Siz bana ne yaptınız?
Arı sütüne benzettim.
Hatırlatmayayım istiyorsanız. Hatırlatmayayım. Geç şuraya.
Hatırlat.
Ama keşke arı sütü deseydim, bak size çok iyi kalırdı. Ya çayın demini vermişsin. Daha ne vereceksin?
Sen oynamak ister misin?
Arı balıymış.
Oynayayım.
Arı balı daha iyi.
Nasıl bir oyunmuş?
Arı balığı pardon.
Nasıl nasıl oluyor da?
Açmayın kapıyı. Gelir misin? Çikolata deriz. Yok yok, bayağı pahalı. Düşünelim. Yumurta mı içirsek? Yumurta sarısı. Ama İsmail kusarlar.
Ya ağzımın tadını bozdular ya. Bana bir bardak su getirsenize.
Olmaz.
Getirin ya. Ağzımın tadını bozdunuz.
Tamam, şeftali getireceğim. Hadi şeftali götürelim onlara. Şeftali.
Ben bunun şeftali olduğuna inanmıyorum.
Arkadaşlar inanmıyor. Ama abi Barancığım.
Ben şeftali sevmiyorum.
Tadacaksın ve tadını Zeynep'e söyleyeceksin. Tadı mük mük. Oğlum ne alaka?
Yumurta sarısına benziyor.
Zeynep tamam, siz zehirlerim o kadar da değil, abartmayın ya. İnanmıyorlar hala. Zeynep ağzına geliyor.
Yumurta sarısı. Ah, yumurta sarısı.
Rozi yumurtanın sarısını bize layık görme.
<laughs> Gerizekalı pişmiş Zeynep.
Ben onu yeseydim var ya.
Pişmiş.
Ya bana ne ıy iğrençsin. Ben yumurta sevmediğimi biliyorsun.
<laughs>
Senin ağzına sıçarım Rozerin. Oyun kaldı orada. Oyun kaldı.
Oyunun başladım. Arkadaşlar. Şimdi diyeceğim ki onlara ağzınızın tadını çok bozdum. Şimdi güzel bir tarif yaptım size diyeceğim. Ama çok fena bir şeyler yapıyoruz biz. Acaba onlar bana az yaptı. Ama intikam. Patı patı. Aha aha. Face, face. Biraz su koyayım diyecektim, gelmiyor. Çikolatayı da buradan alayım yani. Onda bir parası var. Bir de en sevdiğim şey bitmesin. Hem daha çok pul biberli oluyor. Neyse elim temiz Allah'tan. Video öncesi. Çok mu su koyduk ya? Arkadaşlar midelerini bulandıracağım. O yüzden Esma şu an tiksiniyor. Yemezler de.
Ve bana Esma neler yapacağını yardım ediyor. Neymiş dediği şey yapmamışmış. Arkadaşlar bunu yemezler, abartmayalım. Tamam. Çok abartıyoruz ama bu kadar da değil. Çok abarttık. Saçmalamayalım. Ben size daha güzel yaparım. Çok abarttım ciddi ya. Bunu kabulleniyorum. Çok abarttım. Esma doğruyu söylüyor. Fiyat gitti ama neyse. Bir yandan da fiyatı düşmüyor de. Acaba onlara bir, bir şey, tatlı bir şey verelim. Ağızlarının tadını çok bozduk. Ama Zeynep yemedi bu arada. Hile yapıyor. Yemedi yemedi. Yani o yüzden geberteceğiz. Ne yapabilirim? Cips cips. Bizde arkadaşlar acılı ketçap ve acısız ketçap var. Acısız ketçapı koydum diyeceğim. Ve ağızlarının tadı aslında bozulmayacak ama yanacak dilleri. Baran'a biraz küçük yapalım. Zeynep tamam acıyı seviyor. Pist, kameram al.
Evde. Roket çekti.
Ağzınızın tadını çok bozdum.
Burada ya.
Ketçaplı cips acısız, merak etmeyin.
O üstte biri var.
Umarım Rozerin bak.
Lan.
Şu an kışkırtma
Senin.
Ne yapıyorsun öyle ya?
çekiş, çekiyorsan yani.
Ya bombam yok ki benim de yok.
Güzel. Ketçap acılı.
Bomba mevzu olsa var ya. Ben de onu darlayacağım ama. Üstü vursam bu çıkacak bak, izleyin şimdi.
Çok acı. Su getirin.
Allah vuracağım üstü.
Ya Zeynep abartma ya. Allah'tan bir acılı ketçap.
Ya Rozi ketçapı sevmiyorum belki. Aa!
Gözü. Ne oldu aşkım?
Sen
Güzel göster.
en iyi ablası. Onu başım.
Ceza. Arkadaşlar suyu döktüm. Ne yapalım?
Ya. Oyunumun ağzına ettiler.
Tamam.
Adamsın be.
Esma gel.
Vallahi çekmedi arkadaşlar. İlk defa. Yani ilk de olmadı da gerçi bayağı bir
Ben yangın olmasın
Niye
oluyor bazen.
içmedim ben.
çekiyorsun? Kapat şu videoyu ya.
Uzun zamandır ilk defa. İnce burnu şarkısı yazdım.
Kapat, utanmaz.
Çok tanımıyorlar. Yalnız ince burun gözüktü arkadaşlar. Ama balım açılıyor.
Gerçek verelim.
Vallahi var ya
Bir şey koymayacağım.
İncelemeye alınmıştı daha doğrusu. Banlanmış demeyelim.
Dur dur.
Yani iki ay boyunca
Çok koyduk.
Senin Rusya niye? Ulan seni. Acaba?
Yani normal cips. Gelin.
Lan bu beni bırakan çizgi.
Küçük tabak.
Göremedim ya. İnşallah yanlış.
Ne oldu?
Üstte var bir tane. Bir de şu altta var. Aha bak bomba atıyor.
Çok mu koyduk lan?
Bir tane daha atıyor. Kardeşim niye geldiler o bombayı öyle? Bak bir tane daha atıyor. Ay.
İyi ki doğdun. Ciddi ya.
Nasıl yine yalan atıyorsun?
Bak ketçap.
Bombayı yemedik ama mermi yedik.
Acı değil.
Ben mermi yiyeceğim demedim.
Rosie bir şey diyeceğim. Ama özel. Videoyu durdursana.
Arkadaşlar trenin yoluna atlıyorum. Aha geliyor.
Önce yiyoruz.
Dolu değil değil mi? Hiç ses almadım ama.
Mirza nerede? Mirzacık.
Bakalım ne kaçırmışız buradan. Aklımız kaldı.
Gel. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Cipsin hepsi o muydu?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Cipsin hepsi o muydu?